Koydu. İşte artık sağ tarafına veya neyse. Buyurdu ki Bismillah, Rabbi Allah, Hasbi Allah, Tevekkeltu alallah, İ'tasamtu billah, Fevvaztu emri ilallah, maşa'allahu la kuvvete illa billah. Bu ne acayip bir duadır biliyor musunuz? Bismillah, Allah'ın adıyla şifa talep ediyorum. Belaların açılmasını talep ediyorum. İşte hangi sıkıntım varsa ferah çıkmasını talep ediyorum. Rabbi Allah, Rabbim ancak Allah'tır. Hasbi Allah. Allah bana yeter, kimse lazım değil. Tevekkeltu alallah. Ben ancak Allah'a tevekkül ettim. Her işimde ona itimat ettim. İ'tasamtu billah. Ben ancak Allah'a sarıldım, yapıştım. Bu çok önemli. Bismillah bir. Rabbi Allah iki. Hasbi Allah üç. Tevekkeltu alallah dört. İ'tasamtu billah beş. Fevvaztu emri ilallah altı. Maşallah la kuvvete illa billah yedi. Bunların hepsi yani maşallah la kuvvete illa billah zaten Kehf suresinde ayette geçiyor. Hasbiyallah zaten hadis-i şeriflerde geçiyor. Ondan sonra efendim e, Efendimiz'e emirde de geçiyor ayette. Kul hasbiyallah. Habibim söyle ki Allah bana yeter hasbiyallah. Ayette de geçiyor tabii. Ondan sonra fevvaztu emri ilallah, üfevvizu emri ilallah şeklinde yine ayette geçiyor. Bunların hepsi tabii ayet-i kerime ve hadis-i şeriflerde geçiyor. Fakat bu yedi kelamı benim diyor. Yanıma tuttu, okudu diyor. Sonra bana buyurdu ki, buraya dikkat edin. İstekzir min kıraati havlâl kelimat. Bu kelimeleri okumayı çok yap. Bunun yani çokun biliyorsunuz çoğun en azı üçtür. Velakin bu duada özellikle bakayım Ali Haydar Efendi babamızdan falan yazılırken bir sayı verilmiş mi? Ben yedi diye hatırlıyorum. Fakat burada yedi kere demiş. Yedi kere denmiş çünkü gün içerisinde yedi kere okumak diyor meşayihin beyanı ve çile. Bütün belalardan, vebadan, işte veba bu korona morona işleri ve hastalıklardan, genel manada tüm kanseri, ülseri, bütün hastalıklardan kurtulmak için meşayih tarafından tavsiye edilmiştir. Bu kelimeleri çok oku. Fe inne fîhâ şifâ min külli sekam. Bu kelimelerde her hastalıktan şifa var. Ama her hastalık. Şu anda sizin ne hastalığınız var, ne hastanız var kim bilmiyorum. Okuyabilene öğretirsiniz. Okuyamayanın niyetine siz okursunuz. Okuyabilen mesela bazısı komada, bazısı yoğun bakımda, bazısı sancıdan bas bağırıyor. Nasıl okuyacak? Bunlarda her hastalıktan şifa var. Ve ferace min külli gam. Her gamdan, kederden, sıkıntıdan çıkış var. Ya hepimizde ne bileyim ben son zamanlarda zaten milleti daha da psikoloji bozuldu da çok gam keder var yani. Çok üzüntü var. Yani insanlar bir türlü mutlu olamıyor. Huzur kalmamış. Evlerde, ocaklarda ne dertler var biliyor musunuz? Üstadımız Hacı Mahmud Efendi Hazretleri, Şeyh Ali Haydar Efendi Kuddise Sirruhu Hazretleri'nin kuyudatından, yani kayıtlarından kendi el yazısıyla derlediği mecmuasında bu konuda şöyle buyuruyor. Bu zikirler yevmiyen, yani her gün yedi defa kıraat oluna ki, okuna ki yani bi emrillah Teala lütfi, Allah'ın emriyle, izniyle ve lütfuyla buna devam eden kişi, bak marazdan mahfuz olun demek, dünyada hastalık yüzü görmez.
Vuslat ilallah maneviyatı çok yüksek olur. Allah'ın manevi makamına kavuşur. Rızasına erişir. Ve hüsnü hatime. Yani imanla bitecek güzel son. Yedi kere okunacak. Hastalık görünmeyecek inşallah. Bela yok. Gam yok. Keder yok. Tasa yok. Musibet yok. Kuvvet çok. Şu arşı taşıyan melekler bütün kuvveti nereden aldılar? Bu kelimelerden. Allah-u Teala öğretti bu kelimeleri. Arş kadar ağır bir şeyi bana mısın demeden taşıyorlar. Kıyamete kadar da taşıyacaklar. Ama kıyamete kadar hangi zikre devam ediyorlar? Bu zikre devam ediyorlar. Bu zikirlere devam et ki ben de beraber. Ben var ya ben. Yani bir şeyler okuyorum ediyorum ama işte bak buna çok önem vermem lazım. E, kuvvetim yok, halim yok, takatım yok diyorsan arşı taşıyan melekler bundan kuvvet buldu. E, belam var diyorsan bundan açılıyor. Hastalığım var dersen e, bundan korunuyorsun veya varsa kurtuluyorsun. E, düşmanım var diyorsan ki benim de bol miktarda bulunur. Nusret yardım öyle geliyor. Çünkü Allah'a güvendim diyorsun. Allah bana yeter diyorsun. Daha ne demek ya bu? Bismillah. Rabbi Allah. Hasbi Allah. Tevekkeltu alallah. İ'tasamtu billah. Fevvaztu emri ilallah. Maşallah la havle ve la kuvvete illa billah.